Hakikaten bu gözle görülür ve o manevi hayatı bizlere aksettirmek için elinden geleni yapıp ve bunu da başarıyor. Bunu da sürekli hani sosyal medyada olsun takip ediyoruz ve bunun da devamını diliyoruz.
Ve biz bir çocuğa dinini sevdirebilmek istiyorsak bunun tek bir yolu var kardeşim. Gerçekten çok zor değil. Tek bir yol var. Biz seveceğiz. O kadar sevgi verdi ki ben ilk namazımı da, ilk tesettüre girişimi de 12 yaşında aslında şimdi fark ediyorum babam için yapmışım. Bak, namaz dinin direği, baba evin direği, iki direk bir araya gelmeli. Bir vakit namazı kıldırsa cemaatle, akşam vaktini mesela, inanın o evde huzur artar. Bu dünyada örnek aldığım birileri var mı? Benimki de demiş ki, var tabii hocam demiş. Yani öğretmen şey bekliyor, annesi yazar ya, annem diyecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş.